Doğrusal fonksiyonlarla başlayalım. Örneğin y eksi 2x artı 4 küçük eşittir 0'ı koordinat düzleminde gösterelim. Şimdi burada bu eşitsizliğin gösterdiği bölgeyi bulmak için önce y eksi 2x artı 4 eşittir 0 doğrusunu çiziyoruz. Bu doğrunun grafiğini çizerken ne yapıyorduk? X eksenini ve y eksenini kestiği noktaları buluyoruz. Burada x'e 0 verdiğimizde y eksi 4 oluyor. Y 0 olduğunda x 2 oluyor. O zaman eksi 4'ten ve 2'den geçen şu doğruyu çizdik mi? Sonra çözüm kümesi bu doğrunun ya sol tarafı ya sağ tarafı. Bir başka bakış açısıyla ya üst tarafı ya alt tarafı. Şimdi burada çözüm kümesinde olabilecek bir noktayı deniyoruz. Burada eğer 0 0'dan geçmiyorsa grafik, denememiz gereken nokta 0 0 olmalı. Bu bize hem işlem yükünü azaltır hem de daha çabuk sonuca ulaştırır. Şimdi bizim eşitsizliğimiz neydi? Y eksi 2x artı 4 küçük eşit 0'dı. O zaman x gördüğüm yere ve y gördüğüm yere 0'ı yazıyorum. Bunları yazdığımızda ne çıktı? 4 küçük eşit 0. Bu nedir? Çelişki. Çünkü bu şunu gösteriyor. O zaman 0,0 çözüm kümesinin elemanı değil. 0, 0 çözüm kümesinin elemanı değilse o zaman 0, 0'ın olmadığı taraftır çözüm kümesi deyip ne yapıyoruz? Burayı tarıyoruz. Yani yukarıda gösterilen eşitsizliğin gösterdiği bölge taradığımız bölgedir. Burada tabii emin olmak istiyorsan doğrunun bu tarafında bir nokta seçersin. Örneğin mesela kolay noktalar seçiyorum. 0'a 3. Nerede deneyeceğim bunu ben? Y eksi 2x artı 4 küçük eşit 0'ı sağlıyor mu sağlamıyor mu buna bakıyorum. O zaman x yerine 0, y yerine pardon x yerine 3, y yerine 0 yazdığımızda burası kaç geliyor? Eksi 2. Eksi 2 küçüktür. Nedir? 0. Gerçekten grafiğin bu tarafıymış. Şimdi de tersten yapacağız. Yani grafiği vereceğiz. Grafik üzerinden eşitsizliği veren cebirsel ifadeyi bulacağız. O zaman şöyle bir koordinat düzlemi çizerek başlayalım. Şimdi koordinat düzleminde bir doğru grafiği çizeceğim. Şimdi bu doğru grafiğini bu sefer nokta nokta çizeceğim.
Mesela şöyle bir doğru. Burası ne olsun? Eksi 2 olsun. Burası da 3 olsun. Çözüm kümesi de mesela şurası olsun. Yani bu çözüm kümesini veren cebirsel ifade nedir? Bunu bulacağız. Evet, burada sınırımız kim? Şu nokta noktayla gösterdiğimiz doğru. Nokta nokta koymamız demek küçüktür ya da büyüktür kullanacağız. Küçük eşit büyük eşit değil de küçüktür ya da büyüktür kullanıyoruz. O zaman bu doğrunun denklemini yazmam gerekli. Bu doğrunun denklemini yazmanın birkaç yolu var. Neydi? X bölü x eksenini kestiği nokta, y bölü y eksenini kestiği nokta eşittir 1. Ya da eğimden direkt gidiyorduk. Y eksenini kestiği nokta belli. Y eşittir mx artı n'i kullanıyoruz. Burada eğim açımız bu. Eğim açımızın şeyi bu. O zaman nedir? Tanjant teta karşı bölü komşudan 2 bölü 3'tür. Sağ yatık olduğu için pozitif. O zaman eğim 2 bölü 3 x. Y ekseni de nerede kesiyor? Eksi 2'de kesiyor. Şu an bulduğumuz şey işte şu doğrunun denklemi. Neymiş? Y eşittir 2 bölü 3x eksi 2. Bizden doğrunun denklemini istemiyor. Bizden bu bölgeyi istiyor. O zaman şunu yapıyoruz. Yerine yine kesin olarak bildiğim ve çözüm kümesine ait bir nokta seçiyorum. Daha önce söylediğimiz gibi eğer burası orijin doğrunun üzerinde değilse o zaman denemen gereken nokta 0, 0 olacak. O zaman getirip buraya x'e 0, y'ye 0 verdiğimizde ne geliyor işlem olarak? Sol taraf ne oldu? 0. Sağ tarafa baktığımda 0 verince burası ne oldu? Eksi 2. Evet, şimdi 0,0 çözüm kümesinin elemanıydı değil mi? Çözüm kümesinin elemanıydı. O zaman burada doğru bir önerme olması gerekiyor. Yani 0 ve eksi 2 arasında doğru bir açık önerme kurmam gerekiyor. 0 eksi 2'den nedir? Büyüktür. O zaman bu büyüktürü getirip şuradaki eşittir'i kaldırıp oraya koyuyoruz. Büyüktür 2 bölü 3x eksi 2. Tabi bunu böyle bırakmazlar. Bunun payda eşitlerler. 3y büyüktür 2x eksi 6. Bir de hepsini aynı tarafa toplarlar. 2x eksi 3y eksi 6 küçüktür 0. İşte bulduğumuz bu cebirsel ifade burada taralı bölgeyi veren eşitsizliğin cebirsel ifadesidir. Şimdi bir örnek daha verelim. Örneğin şöyle bir doğrumuz olsun. Çözüm kümesi burası olsun.
İşte şurası 3, burası da örneğin 1 olsun. O zaman yine ne yapacağız? Sınırı belirleyen doğruyla başlıyoruz. Y eşittir mx artı n. Burada şimdi eğim nedir? Eğim açısı şudur. Biz nereye bakacağız? Buraya bakacağız. Karşı bölü komşu 1 bölü 3. O zaman yazarken sola yatık olduğu için eksi 1 bölü 3x artı y eksenini kestiği noktada kaçtır? 1. Şimdi burada yine 0 0'ı deniyorum. Fakat bu sefer şöyle bir durum var. 0 0 çözüm kümesinin elemanı değil. Evet, 0 0'ı yazıyorum. 0 yazdım. 0 yazdım. Ve ne oldu? 0 bu tarafta da 1 oldu. Şimdi 0,0 noktası eleman değil, çözüm kümesi. O zaman buraya ben ne oluşturmalıyım? Yanlış bir önerme oluşturmalıyım. Çünkü bu önerme yanlış olacak ki ha diyeceğiz 0 0 burada yok. O zaman diğer taraf demiş olacağız. O yüzden bunun doğrusu ne? 0 küçüktür 1. Biz ne diyeceğiz? 0 0 zaten çözüm kümemde yok. O zaman ben burayı alırken şuradaki eşittir'i alırken burayı ne olarak düşüneceğim? Büyüktür olarak düşüneceğim. Y büyüktür. Burada sınır da dahil olduğu için ne yapıyoruz şuraya? Bir de eşitlik koyuyoruz. Evet, eşitliğimizi koyduk. Ne diyeceğiz? Eksi 1 bölü 3x artı 1. Yine bunu düzenlemeni isteyeceklerdir. Eksi x artı 1. Hepsini sola topladığımızda x artı. Evet, şurada paydayı eşitlerken bunu çarpmayı unuttum. Onu da bir yandan düzeltelim. 3y eksi 3 büyük eşit 0 olacak. Evet, şimdi de ikinci dereceden parabollerdeki eşitsizliklere bakalım. Örneğin şöyle kolay bir örnekle başlayalım. Y eksi x kare artı 1 küçük eşit 0. Burada her zaman olduğu gibi önce ne yapıyoruz? Sınırı belirliyoruz. Evet, burada y'yi yalnız bırakırsak sınırı görmek daha kolaylaşır. Yani fonksiyon haline getirdik. Bu bizim bildiğimiz nedir? X eksenini eksi 1'de, y eksenini 1'de ve eksi 1'de kesen bir paraboldür. Burada da bir eşitsizlik varsa bu eşitsizlik parabolün ya iç bölgesini ya da dış bölgesini ifade eder. O yüzden burada yine gidiyoruz en kolay nokta olan neyi deniyoruz? 0'a 0 deniyoruz. Şimdi 0'a 0'ı getirip nerede deneyeceğim? Yukarıdaki eşitsizlikte, yani x kare artı 1 0 0. Küçük eşit 0. O zaman şuraya 0 0 yazınca ne çıktı? 1 küçüktür 0. Bu nedir?
Çelişki. Yani ben şu an aslında 0, 0 yazarak 0, 0'ın çözüm kümesinde olup olmadığını araştırmış oldum. Dolayısıyla neyi buldum? 0, 0'ın çözüm kümesinde olmadığını buldum. Yani 0, 0 eleman değildir çözüm kümesi. 0, 0 parabolün iç kısmında olduğu için o zaman ne diyoruz? Çözüm kümesi parabolün dış kısmıdır. Parabolün dışıdır. Yani yukarıdaki eşitsizliği sağlayan x virgül y noktaları kimdir? Parabolün dışındaki noktalar sadece sağlıyor demektir. Şimdi de iki grafik verip bunların karşılaştırmasını yapalım. Mesela x eksi y eksi 2 küçük eşit 0 ve 2x artı y eksi 4 büyüktür 0'ın gösterdiği bölgeyi, yani çözüm kümesini bulacağız. Yani bir sistem çözümü yapacağız. O zaman bizim kimleri çizmemiz gerekiyor? Şu doğruyu, bir de 2x artı y eksi 4 eşittir 0 doğrularının grafiklerini çizmem gerekiyor. Evet, birincisinde x'e 0 verdiğimde y eksi 2. Evet, y'de eksi 2'yi gösterelim. Y'ye 0 verdiğimde de x kaç çıkıyor? 2. O zaman buradan geçen doğruyu çizdik. Evet. Şimdi burada ikincisini de çizelim. Sonra yorumuna geçelim. Y'ye 0 verdim. X ne oldu? 2 oldu. X'e 0 verdim. Y kaç oldu? 4. O zaman bunun grafiği de bu şekilde olacak. Evet. Şimdi söylediği eşitsizlikleri incelemeye başlayalım. Evet. Nedir? Her iki doğru içinde 0, 0 müsait. Birincisinde 0, 0'ı yazdığımda eksi 2 küçük eşit 0 çıkıyor. Bu önerme doğru mudur? Yani eksi 2 küçük eşit 0 önermesi doğru mudur? Evet, doğru. O zaman bu hangi doğruydu? Alttaki doğru. O zaman 0, 0'ı ne yapacak? İçine alacak. Şurası. Şimdi 0, 0'ı bu sefer diğerinde deneyelim. Diğerinde tekrar 0, 0'ı yazdığımızda ne geliyor? Eksi 4 büyüktür 0. Evet, eksi 4 büyüktür 0 önermesi doğru mudur? Yanlış. Bu neyi gösteriyor? 0, 0'ın olduğu tarafı alma. Nereye alacağım o zaman? O zaman şuraya alacağım.
Şimdi bir sistem çözdüğüme göre ikisinin çakıştığı yer. Yani şurası oluyor. Hatta onu şöyle renklendirelim. Yani şurası oluyor. Tabi bu sonsuza kadar gidiyor. Biz sonsuza kadar çizemeyeceğimiz için bu kadar gösterimimiz yeterli. Anlaşıldı mı? Evet. Burada sadece şunu da göstermiş olalım. X eksi y eksi 2 küçük eşit 0. O zaman buradaki sınırı ne yapıyoruz? Alıyoruz. Ötekinde sınırı almıyoruz. O yüzden sınırı nasıl göstereceğim? Kesik çizgilerle göstereceğim.